Merhaba arkadaşlar, Reyhan Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kuşbaşı etli patates yemeği yapacağım. İyi seyirler. Tenceremi ocağa alıyorum ve iyice kızdığından emin olduktan sonra yavaş yavaş kuşbaşı etlerimi ilave ediyorum. üç yüz elli gram kuşbaşı dana eti kullandım. Etlerimi suyunu salıp çekene kadar güzelce kavuruyorum. Etler suyunu çektikten sonra üzerine dört çorba kaşığı kadar zeytinyağı ilave ediyorum. Bir adet de yemeklik doğradığım soğanı ilave ediyorum. Tekrar güzelce kavuruyorum. Soğanlar da kavrulduktan sonra bir çorba kaşığı biber salçası, bir çorba kaşığı da domates salçası ilave ediyorum. Salçanın kokusu çıkana kadar tekrar kavuruyorum. iki adet de iri iri doğradığım sarımsağı ilave ediyorum. iki adet doğradığım patatesi de ilave ediyorum. bir çay kaşığı tuz ve değirmenden karabiber çekiyorum. iki su bardağı da su ilave ediyorum. Çok az karıştırıyorum. Patatesler çabuk pişeceği için fazla karıştırmıyorum. Bir tatlı kaşığı pul biber ilave ediyorum ve tenceremin kapağını kapatıyorum. Kaynamaya başladığında altını kısıyorum ve etler yumuşayana kadar pişiriyorum. Kuşbaşı etli patates yemeğimiz pişti. Pişen patates yemeğini tabağa alıyorum. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Afiyet olsun.